Arkadaşlar biz böyle değişik bir parka geldik şimdi. Mustafa kafanı vuracaksın. Git arkaya.
Anne az daha böcek eziyormuşum yanlışlıkla.
Hadi. Mustafa böyle bir park buldu. Burada oynayacak şimdi. Size bir şey gösterecekmiş Mustafa. Şuradan takla atacakmış, size gösterecekmiş.
Ya anne neden söyledin?
Sürpriz mi yapacaktın?
Evet.
Aa, neyse anneciğim. Bakalım atabilecek mi? Az önce attı ama şimdi. Hadi. Wow, süper Mustafa, harikasın. Hadi bir daha.
Eskiden buradan atıyordum ama kafam vuruyor.
Artık büyüdün, oradan kafan yere değer.
Ama böyle yapamıyorum.
İstesen yaparsın zıplayarak. Şuradan da geçebilirsin anneciğim.
Nerede?
Oradan oraya.
Yok. Anne ben birazcık uyuyacağım.
Güneşlenecek misin?
Uyuyacağım.
Uyuyacak mısın? Parka uyumaya mı geldin Mustafa?
Aa, güneşleneyim dedim, güneş geliyor.
Güneş yakar seni öyle. Hadi bir tane daha takla at.
Atsam mı? Ben
Şurada yukarıda tırmansana Mustafa. Kaç dakika durabileceksin?
dakika duramam.
Hadi tut elini. Sayıyorum. Hadi bir, iki, üç başla.
Şuraya asılayım mı?
İstediğin yere asılabilirsin. Orada dur. İneceğin zaman oraya basarsın.
Yok ya. Burada iyi.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Kaldır ayakları.
Yok.
Hadi.
İstemiyorum.
Hani Ecrin ablanla yapıyordun sen bunu. Kaldır ayakları.
Şuraya yapabilirim ben.
Hadi yap.
Onlara yere yapışırım.
Korktu Mustafa birazcık galiba. Hadi kaldır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Aa!
<laughs> Çok çabuk bitti.
Şurada bir deneyim.
Hadi dene. Korkma, ben seni alırım. Bir, iki, üç, dört. Aa, atladı. Çok çabuk bıraktın Mustafa.
Anne ne yapayım?
Boyun uzar, yap öyle. Evet.
Anne gördün mü daha yeni yaptım?
Gördüm tabii ki.
He?
Gördüm.
Bak. Bilmem ne. Bak.
Evet.
Şu.
Buradan çıkıyoruz.
Anne işte.
Wow, süper.
Şuraya çıkmayı denesem mi ki?
Hadi yap bakalım. Or- orada yürüyebilir misin sen ellerinle?
Ha?
Yürüyemez misin?
İmkansız. Çıkamam. Ya arı dolaşıyor yerde.
Arı seni çok sevdi galiba. Çok tatlısın ya, yiyecek seni galiba.
Anne bir daha takla atsam mı?
Hadi at. At, ondan sonra videomuzu kapatalım. Yavaş yavaş evimize gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Ay,
Bir, iki, üç. Evet. Aferin Mustafa'ya.
Bir daha atayım mı?
Hadi at bakalım. İyi izleyin arkadaşlar. Bu son taklamız geliyor.
Arkadaşlar bir şey korkunca şöyle yapın. İçinize çekin nefesinizi. Ondan sonra bırakın, kendinizi kontrol altına alın. Değil mi?
Evet. Geliyor taklamız. Son taklamız. Evet. Wow. Süper. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Ayağım yerden kesildi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.